Selamlar arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar PUBG One Man Squad atıyoruz. Yanımda arkadaşım var da bir tane dörtlü girdik, eşli. Ben niye bu kadar geç atladım? Şu ev dolu mu? Doldu. Doluyum.
Ananı amına koyayım seni.
Oh! Tamamdır. Hemen çık loot'a. Tamamdır. Abi canım bir. Bana oynayabilir misin?
Yokum ki ben. Öldüm ben.
Aa, arkamdalar ya. Arkamdan geldi.
Öldüm ben.
Oy oy. Arkamdan geldi ya.
Pochinki bir gidiyor.
Tamam, Pochinki'ye geliyorum. Oradan Skull'a, oradan Gatka'ya oynarım. Lan uçağın oldu. Arkadaşlar. Vallahi Allah. Tam video çekerken geldi zaten başıma.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayanı Allah sevmiyormuş. Ben öyle duydum.
Oy, bir daha Pochinki'ye. İnşallah yetişiriz arkadaşlar.
Buggy var bende, gel.
Yetişemem ki oraya. Yere atlıyorum.
Tam atla, bende buggy var bende.
İyi tamam, seni bekliyorum o zaman. Araba var mı yakınlarda? Onlar oraya uçayım.
Geliyorum ben seni almaya.
Gel beni al. Hemen sonra dalayım. One Man Squad.
Görüyorsun daha özel şoförüm gibi.
Özel şoför kardeşim ya. 10 TL'ye tuttum özel şoför. Neredesin lan sen? Aha burada. Bir insene dur. Şuna desen yapayım ya bot ya. <laughs> İn bir in.
Atla atla haydi. Tam yaparım ben.
Desenin yok ki senin.
Var benim.
Bende niye gözükmüyor?
İndirmemişsin.
Allah. Neyse boş verin arkadaşlar. Yani ben zenginim. Zengin. <laughs> Zenginim yani de kullanmayı sevmiyor. Fakiriz oğlum, ne anlatıyorsun? Kuru ekmek yiyor. Sola bak lan, ne oluyor? Uzi muzi.
Ya sakin ol sen. Burada kan Muhammed abim var ya.
Şu tipe bak ya. Bu mu beni koruyacak şimdiki? Dal dal. Gir gir. Dal full dal. Şu adamlara dalmayak da.
Ayak sesi yok. Yok. Yok.
Mutlanalım biraz. Sen durdur. Mutlandığımızı açarsın.
İyi tam lootlandığımızı açarım arkadaşlar o zaman, ne yapayım? Aa desem var. Neyse bunu yapalım. Benimki daha iyi. Lootlanalım geliyor. Arkadaşlar daha lootlanmaya öyle uzatmayalım dedik de. Yak ya. Sarmıyor arkadaşlar o sefer de. Tek başıma kalmayayım ya. Kaldırma dolu. Mu? Dolu mu? Mu. Lan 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 ne oluyor?
Nerede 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 nerede?
Ne oluyor lan? Lan videoda görüyorsun bak, dümdüz yürüyorum. Adam beni vurdu. Benim lootumda şu an. Tam git kaldırmaya uç.
Tam adam var ya orada. Kaldırsın seni. İşte,
İki ne bakalım. Dur söyleyeyim. Tam söyledim. Kaldırırlar inşallah. Bunlar kaldırmıyor. Neydi lan? Oğlum kaldırmıyor bunlar.
tamam gidiyor mu?
He dur kaldırıyor galiba. Kaldırıyor kaldırıyor. Tamam. Lan kaldırmıyor. Heh kaldırıyor şimdi. Yanına geliyorum. Loot'uma gideceğim.
Tamam gel.
Loot'umu alıp kaldırma oynayacağım yine.
Şu an ben okeyim bu arada.
Sen okeysen tam ben de lootumdan okey olalım dalalım hep. Oğlum sol tarafa bakınca ağlayasım geliyor. Herkese skin var.
Bir şey olmaz.
Lan kızda bile skin var bizde. <laughs>
Kikim var. <laughs>
Bizde evet. İmanlıyız, imanlı. Çocuğun lootu
Hadi biraz oynayalım.
tam da lakede.
Sokul dolu gel.
Tam uçsuk. Megatron. Lan nereye gidiyorsun?
Çok madde gidiyorum abi.
Nasıl ama skinim? Skinim çok güzel ama.
O sikini doğuştan mı veriyorlar?
<laughs> Galiba. İşaretlediğim yere gitsin oraya atar Toki'ye. 100-100 Toki'ye atacak birine.
Toki dolu.
Yo. Aa buraya attı lan.
Nasıl yani?
Abi nerelere attı?
Toki dolu ya.
Sukul baya Toki yani. Baya bir dolu bence. 4-5 tane attılar çünkü oraya.
Dürbünüm var mı?
Vallahi lazer var. Bunda da lazer var. Uzak yok.
Tamam da bahçem mi? Bende 4x var.
Bak paşam. Vallahi ben bir şey görmüyorum.
Galiba boş da bu salaklar ölüyor. Gel gidelim bunlara.
Kaldırmıyor ona. Arkadaşlar jiroskopum bu arada söyleyeyim yani. <laughs> Yani ben neyim ya? <laughs> Ben niye tribe giriyorum videoda bu kadar ya? <laughs> Abi bana ne oluyor ya? Jiroskopum ne var bunda kardeşim? Bir havalandım var ya ilk video ya. Bir dahaki bölümde soğan ekmekle açacağız videoyu değil mi?
Sen geliyoruz bebeğim.
Tövbe tövbe. Oyunda gördüğü herkese yavaşıyor bu da. Yavaş yavaş kardeşim. Bebeğim falan ayıp oluyor yani.
Hayır, benim manitam var, ben seviyorum onu.
Manitam mı var? Oo, adı ne?
Sana ne?
Kardeşi var mı? Kız kardeşi.
Ne var da sana yok.
Abi kırıldım. Ne var da vermiyor ne?
Çıkın lan burada. Oyna bir TL fayda yok ya. Sömürmüşler ya. AMB var.
Ne? Hani?
Şurada. Ama galiba mermisi yok. Burada.
Tamam dur şu sesleri kapatayım abi. Bu MP'mi geri alayım.
Arkadaşlar az önce Bedirhan'a bir kışkırtma yaptı. Bedirhan bir baktım sövdü ya.
Abi kışkırtma yok. Anlatayım olayı. Bak şimdi bunlar Muhammed abi bir video çekiyor tamam mı böyle? Livik falan oynuyorduk böyle. Ama bayağı bir sarıyor. Ben çok mutlu oldum tamam mı? O ilk videom olacaktı.
Ne bot var.
Bu serisi...
Al şunu.
Teşekkürler. Abi ondan sonra bunlar gittiler. Küfür etmek istemiyorum. Bayağı bir küfür ettim. O yüzden onu atamayacağım. Abi bunlar işte adam vuruyorum. 2'ye attım tamam mı? Birden çaldı bu. Bir sinirlendim. Niye çalıyorsun diyor. Az daha çalıyordun diyor. Abi bir sinirim bozuldu. Bir şey demedim. Kışkırtma yapacağını biliyorum. Çünkü özelden bir şey yazıyor. Niye? Beni kışkırtıyor arkadaşlar. Sonra bunlar böyle her vurdu adamdan vuramadın ne oldu bir bakıyorum.
Lan dur.
Nerede adamlar?
Üstü üstü. Git.
Aa gördüm.
Vur. Tamam edeceğim ben onu.
Bekle burada. La bekle.
Lan dur. Oğlum ben niye çantaya basıyorum sürekli ya?
3x 4x atayım mı?
UMP var kardeşim, ne takayım yani, ne istiyorsun?
4x istiyor mu?
Yok. Kullan sen 4x.
M4 mü lan bu ya?
M4 olsaydı alırdım ya.
Gidelim hadi.
Sür.
Ulan bunu biz bir kışkırttık. Bir baktım bu ağlıyor içeride.
Abi ağlıyorum sinirden var ya arkadaşlar.
<laughs>
Otosu.
Aynısını tekrar yapacağız. Başka bir arkadaşımıza.
Ve başkasını yapacağız arkadaşlar.
O zaman ondan istiyorsanız bu videoya like atın.
Siz
Yaparız.
100 beğeni gelirse arkadaşlar, Kerem diye bir abimiz var. Ona da yapacağız. Kaç yaşında da o Mehmet abi?
17 galiba.
17 yaşlarında.
17.
Ona troll yapacağız arkadaşlar. Öyle bir kışkırtacağız ki arkadaşlar. 300 metre ileride olsam, bot vursam ne oldu çalamadın deme Kerem falan diyeceğim.
Ama iyi olsun.
Dalga geçeceğim böyle. Dur ben bunu çıkartırım. Arkadaşlar bak, bu taktiği nenemden öğrendim. Öğrenmeseydim daha iyiydi ya. Nasıl çıkartacağız biz bunu? Buggy'siz olmaz arkadaşlar. Ben buggy ile doğdum, buggy ile giderim. Oğlum.
Oğlum buggy'de benzin yok ki, salsana onu.
La oğlum ya. Benzin yokmuş oğlum.
Git şey bul. Benzin bul. Ya da araba bul.
Dur. Yola çıkıyorum ben, dur. Yolda vardır araba.
Nasıl diyeyim, adam var lan.
Adam mı var? Nasıl gelecek?
HS attım lan.
Ölme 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 ölme, geliyorum.
Of. Bir şeyler attım bunlara.
Bir şeyler mi attın?
Şaşırdılar ha.
Taş falan mı attın?
Tüple attım.
M4 sıkma sesi geliyor lan. Abi Megatron boşta.
Kim?
Megatron.
Yok yok. Onun vardır.
Abi sabahtan beri Transformers hareket ediyor da Megatron.
O MG mi alsam mı lan?
Almayacaksan alacağım.
Tamam ben alayım da sana veririm.
Tamam geldim ben ya zaten. Geldim ben.
Ya da ben kullanacağım ya.
Al kullan ya, tamam bir şey olmaz.
Bunlara bırakmayayım.
Geldim. Loot'tan da kardeşim hemen çık çık.
Çok asma çünkü.
Nerede loot? Oo, şey alayım.
Şey de yok. Ben Gatka'ya gel, gel gidiyorum. Gel.
Bekle.
Kaç leşim var?
3 lan, nasıl lan 3?
Ha biz adamın üstüne gidiyor. Adam yok ya.
Ya sabahtan beri niye adam yok ya?
Biz tukul mukul geziyoruz.
Abi gezmediğimiz yer kalmadı. Şunu kurayım da geleyim.
Ya yarın fındığa gideceğim ya.
Geçmiş olsun. Fındık da senden yedin. Drop var lan şurada. Drop dolu mu?
Alınmış alındı da o galiba adam var la burada.
2 no'yu vurdular lan.
Nerede bunlar? Dede sen benim yanıma gel.
He ben uçuyorum. 2 no'lara gideceğim şimdi. He dur.
Gitme gitme gel.
Sen 4 no'sun. 4 no ne oğlum? Lan. Sen bana niye?
Gel gel gitme.
Oğlum Transformers sana çok yakın biliyorsun değil mi?
Olsun.
<gasps> İn. Tamamdır. Geliyorum.
Gel şu evde duralım.
Geliyorum kaptı ya.
Ha burada
Oha geldi, Transformers geldi.
P90 var. İstiyorsan al.
La oğlum Transformers kafa attı sana, mal mısın?
Ya sanki evin içinde vurabilecek ya. Of canının içinden geçiyorum ha. Geçtim biraz.
Bende 17 mermi var.
Git al mermi al.
Abi araba kafa attı.
Ondan sonra diyeyim geliyorlar ama.
La oğlum bana girdiler, bana girdiler. 4. 4 bana girdi.
Kaçayım ya. Kaçıyorum ben ya da.
Kaç ya kaç.
Kaçamadım ki.
Abi 4'ler 4.
Tamam. Bunlardan değiller lan.
Onlardan abi.
Canını içinden geçtim onun.
Abi kaçıyor.
Bekle.
Abi kaç kaç. Onlar 3 ya da 4.
Kaçacağım.
Kaçsın. Lan bunun canı nasıl full oldu? Transformers'ın canı nasıl 4 full oldu lan? Kaçtı o.
O kaçsın.
Sema niye ölmüyor ya? Ben böyle öldüm.
Oğlum bu adam nerede lan?
Abi benim öldüğüm evdeler. Ha o evdeler. Bak baktın dürbünüme. Sonra şey gittiler, markete gittiler. Marketin bir önündeki eve.
Daha da görmedim.
Kaçtılar mı acaba? Gittiler mi yani?
Ne bileyim.
Şey yapsana, ha o solundaki hani ev var ya, üstünde tanker gibi bir şey var.
Gitmeyeceğim şu an.
Mermini fulle bak, 22.
Vurmayacağım.
O beni vurdu işte.
Canı yok lan.
Bomba atsana.
Açacağım.
Biraz daha sola. Abi sağdan oynayacaklar.
Evet. Farkındayım.
Tam dediğim yerden çıktı adam ya. Abi onlar 3. Bomba, bomba, sola bomba.
Tamam. Bekle. Kaçıyorum ben ya. Başlarım bunları.
Kaç ya kaç.
Kaç Esma. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Hii.
Ananı bacını. Aa, vurma. Vurma vurma abi.
Bunlar o skinli adamlar. Kaç kaç kaç.
Vurma abi. Vurma abi. Gözünü yağını yedim. Vurma.
Tamam tamam tamam. Adam UMP ile nasıl buraya attı lan?
Kaçtım galiba. Harbi o da.
<laughs> Allah. Kaç. Yat yere. Can bas. Sonra bir daha kaç.
<laughs> Kaç bin lan.
Bir stres oldum. Bir dakika telefon. Oo, ayağım düştü lan. Uf. Bu kulaklık çok iyi ya. Uzaktan duyabiliyorsun ya. Abimden arakladım. <laughs> Abimin evine girdim gizlice, oradan arakladım, cebe attım, sonra çıktım. Ah, beleş kulaklık. Oo, Mehmet abi. Ay, 1'e 3 sen atamazsın onlara.
Ya atarsa?
Götümü vereceğim atarsan.
Verirsen okeyim.
<laughs> Şaka lan şaka, yürü. O çatıyı alsana.
Anasını tutamadım.
Lan.
Kapışacaklar galiba.
Sen pus öyle. Oh, her yerim ağrıyor ya.
Ben burada yokum ki. <laughs>
<laughs> Sen buradaysa ki evet. Oh.
Ben burada değilim.
Aynen sen burada değilsin kardeşim.
Aa, Transformers kardeşim. <laughs> Sana sinirli o. Güç sen o. Bir dakika. Aa, o daha dönüşemiyor.
Yok daha dönüşemiyorum.
Oo, ayağım uyuştu lan benim.
Adamlar hala buradalar yani.
Oh. Megatron'a dikkat et, patlamadı öyle adam. Transformers'ı kullanan kimse kötü kullanıyor bu ara. Bir adam.
Şu an APK mı ya bu?
Adam mı var lan orada, <laughs> sen adam mı gördün? Onlar orada. Adamlar 3 kişi girdi eve.
Ha, gidiyorlar lan.
Uzi muz. Helal lan Yusufi.
Kaç amına koş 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 kaptı. Kaçma.
Dur dur, orada kal. Adamlar sprey gelirlerse MG ile tak tak tak.
Yapacağım.
Şu an sen iyi durumdasın. Ama adamların spreyi daha iyi. Öyle bir sorun var.
<laughs> Şey, adamlar senden iyi de.
<laughs> Adamlar senden iyi, doğru. Abuz. Ne yapar? Biri evden sana sprey atacak güzel bir. Sen de mal mal dur. Abi benim dediklerim oluyor. Üste üste üste.
Gördüm.
Oğlum bunlarda mavi mumya falan var he. Parada olan kol olmuyor ama bunlarda kol var işte.
Nasıl? Çok pis çıkıyorlar. Gelin lan.
Alan geliyor oğlum. Bu Sema niye? Bu Sema'nın kaç kili var lan? Cidden merak ettim. Sema'nın kaç kili var? Sık sık sık. Arabaya. Heh, araba tarafına sık. Arabayı patlat en azından.
Tutuyorum be.
Alan.
Geliyorlar. Amına.
<laughs>
Kaç.
Gözle bak bir. Onlar çıkan... Ha çıktılar çıktılar.
Dur.
Gördüm. Abi soldan çıktı onlar. Soldan soldan. Sol taraftan çıktı onlar.
Tamam.
Kaykayla biri geldi yanından. Ya da geçti.
Geçmiştir.
Geçti geçti. Dedim ben ya.
Çocuk.
Taş 4 oldum ya. Arkadaşlar bir tuvalet molası verelim.
Ama otur.